Hasan Ali. Muriç kafayla dokundu. Ceza alanı içi. Gol pozisyonu. Vuruş kaleci, ikinci hamle. Yine kaleci. Ertaç'ta kaldı. Üçüncü dakika. Candeias topla süratli. Sokuluyor ceza alanına. Candeias orta hazırlığı. Orta. Tehlike büyüyor. Şut pozisyonu. Sio vurdu, gol. Sio attı. Gençlerbirliği bir sıfır önde. dokuzuncu dakika. Fenerbahçe sıfır. Gençlerbirliği bir. Sio. Savunma arkasına koşu var Rodriguez'den. Rodriguez ceza alanında. Top ayağından açtı. Karşı karşıya. Vurdu iki hamlede. Ertaç. Ertaç Özbir iki hamlede. Muriç içeride. Orta alana doğru gol pozisyonu olabilir ama çok kritik bir kafayla müdahale. İkinci hamle yerde Muriç, oyun devam etti. Vedat Muriç hakeme döndü. Ali Şansalan'a. Tekrar Kruse döndü sağındaki arkadaşına İsa'ya. İsa ceza alanında. Orta gol pozisyonu. Muriç vuramadı. Bir vuruş daha ve top dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Havalandırdı. Savunmanın arkasına doğru koşu. İsa ceza alanı. Orta. Kafa vuruşu ve gol. Vedat Muriç bir bir. yirmi üçüncü dakika Fenerbahçe seviniyor. Vedat Muriç Fenerbahçe'nin en golcü ismi. Maça dengeyi getirdi. bir bir oldu skor. Ayağının dışıyla Yeri Rodriguez'in koşu yoluna. Rodriguez içeride. Kruse gol pozisyonu vurdu ve gol attı. Max Kruse ama elle müdahale var diyor maçın hakemi. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Hasan Ali. Baktı içeriye, yaptı ortayı. Karambol anı ceza alanı içi Zargo Toure. Penaltı beklentileri var mı Fenerbahçeli oyuncuların? Devam ediyor oyun. Luiz Gustavo alamadı. İkinci hamle. Müdahale hakem avantaja bıraktı. Fenerbahçe hata beş oyuncuyla geliyor Sarı lacivertliler. Luiz Gustavo mükemmel gol. Luiz Gustavo attı. otuz ikinci dakika. Müthiş bir gol. Luiz Gustavo'dan iki bir. Rodriguez geniş hareket alanı. Sokuluyor içeriye. Açı arayacak. Buldu. Verdi pasını. Emre açı aradı, buldu ve son anda. Son anda Ertaç. Emre kendine kızıyor.
Aradan Emre. Ondan Rodriguez. Emre tekrar pas bekliyor. Emre, Emre yerde. Gözler hakemde. Candeias'la mücadelesi. Muriç, Max Kruse. Rodriguez'in koşusu var. Ona doğru pas. Geri Rodriguez. Kontrol etme çabasında olmadı ama top Muriç'in önüne gelmek üzere. Muriç gol pozisyonu. Muriç kendi hazırladı. Mücadele etti ve takımının golünü attı. Vedat Muriç. Dakika otuz dokuz. Durum üç bir. Muriç'in ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü. Hasan Ali. Tehlike sürüyor. Gelişine vuruş Serdar Aziz. Bu kez Gençlerbirliği oyuncuları penaltı bekliyor. Şimdi orta alanda boşluğu yakalayan Gençlerbirliği. Nadir Çiftçi. Saku'nun koşu yoluna. Saku gol pozisyonu. Saku aşırdı. Altay ilk hamlede. Bu arada yardımcı hakemin de offside bayrağı havada. Sessegnon. Max Kruse sıyrıldı ama pası isabetli değil. Derin pas şimdi Vedat Muriç. Sokuldu ceza alanına. Aradan gönderdi. Max Kruse gol pozisyonu vurdu. Kaleci ve ikinci hamlede Ertaç Özbir. Kaleye yönelen top ama çabuk dönüyor. Poloma tek top içeriye doğru Rahmetullah ceza alanında. Rahmetullah ortaya dönmek istiyor. Kale alanı gol pozisyonu açıdan aldı. Tehlike sürüyor. Rahmetullah baktı vurdu. Döndü rakibinden. Sadık'tan döndü. Ozan. Ferdi. Sağında İslam. Ferdi! Mükemmel bir gol! Ferdi Kadıoğlu harika bir gol! yetmiş beşinci dakika. Ferdi Kadıoğlu muhteşem bir gol atıyor. dört bir. Candeias. Derin top içeriye doğru. Gol pozisyonu, şut ve gol! Bogdan Stancu attı. Bu maçta da sahne aldı. Nadir. Karşılıklı top kayıpları. Tolgay. Tolgay kaleye baktı. Kaleci önde. Ve Ertaç Özbir'de kalıyor. Pas trafiği ve sonunda Rodriguez'de. Rodriguez gol pozisyonu Max Kruse. Kruse attı ve skor beş iki. Fenerbahçe formasıyla ilk golü. Max Kruse. Maç bitti. Fenerbahçe beş iki kazandı. on dördüncü haftanın ilk mücadelesinde.